Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Evet, atmosfer şahane.
Evet.
Herkese iyi seyirler.
Evet, Fenerbahçe Sivasspor mücadelesindeyiz. Sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk on birlerini getiriyor ekrana. İki takıma da başarılar diliyoruz ve mücadele başladı. Gördü şimdi, kanadın ileri ucuna doğru attı pası. Kale sahasına yaptı ortayı. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor. Samuel. Samuel. İyi vurdu ama gol olmadı. Sonuç yok.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Tadic. Şimdi Dzeko. Amrabat. Kaleye bakış attı. Rodriguez. Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest hakem yanına çağırdı ve sözlü olarak uyardı şimdi. Kart çıkmadı, enteresan. Etrafına bakıyor. Düdük geldi bu arada. Offside. Galibiyet golünü arıyorlar. Müthiş heyecanlı bir mücadele oluyor değerli izleyiciler. Pas için boşluk arıyor. Hakan. Emrah. Topla ilerliyor. İrfan.
İrfan! Kaleciyi test etti ama kaleci uyanık.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
otuz dakikalık bölüm geride kaldı. Bir pas istemişti, şimdi aldı. Tadic. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Aldı topu, vurdu kaleye ve gol! Sarı lacivertliler bir sıfır öne geçiyorlar bu golle birlikte. Mükemmel bir pası gole çevirdi. Asist on numara. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Kritik müdahale, çok önemli bir hamle yaptı orada ve şuta izin vermeden tehlikeyi uzaklaştırdı. Rodriguez. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Çok seri bir oyuncu. Fred. Kaleyi düşünebilir. Gol pozisyonu. Vuruşu gol! Bu gol farkı ikiye yükseltti. Enfes bir bitiriş, olağanüstü bir vuruş tekniği ve estetik bir gol. Ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi. Serbest vuruş kullanılacak düdük faul için. Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz. İlk kırk beş dakika iki sıfır sona erdi. Kısa bir aranın ardından tekrar buradayız. Fenerbahçe Sivasspor mücadelesindeyiz. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Geçmedi. Murat. Emrah. Köşeye doğru etkili bir pas, orta gelebilir. Köşe bayrağına yakın bir mesafeden taç atışı yapılacak. Şimdi yaptı orta içeriye. Orta kalecinin eldivenlerinde mıknatıs gibi çekti topu adeta kaleci. Hakan.
Araya bir pas tehlike yaratır. Savunmadan harika bir müdahale. Top taca çıktı. Taç kullanılacak. Vurabilir. Şutun gittiği yerde kaleci var ve gole izin vermiyor file bekçisi.
Müthiş vurdu yalnız.
Enfes bir pas. Şut pozisyonu. Bir daha. Bir daha. Fred. Fred. Ve gol! Harika bir şut ve müthiş bir gol. Gol altyapı takımlarına ders olacak nitelikte, ilham verecek kalitede bir gol. Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım. Nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor üç sıfır. Pası aldı. Orta şansı. Kale önünü ortaladı. Fred. Alan. Müthiş süratli bir oyuncu. Çok süratli. Şimdi bir orta. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Murat. Kaybetti topu. İrfan. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı.
Eklenen süre bir dakika.
Hakan.
Müthiş pas.
Faul mü diye bak. Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. doksan dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribün